Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Kaçmak sizlerle birlikte yeni kahramanımız Yve'yi inceleyeceğiz. Daha demin video çekmiştim ama içime çok sinmedi. Yani 10'a 8 gitmiştik. De güzel hero. Rakipte Fanny varmış. Sıkıntılı yani bu yüzden Fanny'yi kastırtmayacağız. Amaç direkt o. Layla, Pharsa biraz sıkıntı, Mia da sıkıntı. Clint oynarsa öldürebilir. Rakip bayağı sıkıntılı picklerden oluşuyor. Hani Layla ve Mia revamp yedikten sonra çok güçlendiler. Tekleyebiliyorlar. Ya, Mia de o kadar değil de Layla çok fazla çok fena. Yani tekliyor bildiğiniz. Ayakkabı en iyi oyuncuların setlerinde ayakkabı varmış. Ya şuraya gitsek. Oraya gidelim. Ben de bir deneme yapalım. Arkadaşlar bu arada hızlı minyon ittirmek için ikinci skill'i açmanız daha mantıklı olur. Nereden gizli gizli. Fanny gelmeyecek mi? Lan beni gördü. Fanny gelmedi. Garip. Rakibin Fanny'si herhalde bilmiyor. Ah be, son an atamadım şeyi ya. Alev atışına. Bu arada hero genel olarak yavaşlatma ve ani hasar ve sürekli hasar üzerine kurulmuş. Özellikle yaptım bir de bunu. Ölmesin tankımız. Bazen bunu yapabilirim arkadaşlar çünkü fazladan bir görüş almam gerek. Sürekli hasar dediğim gibi ve slow üzerine kurulmuş bir hero. Lan MS girdi. Ben direkt geri çekileyim, öleceğim. Ya oyun <laughs> yerel aslında atılabilirmiş. Neyse ki o ağzında duruyor, silmedim. Karakter biraz hassas yani yakın dövüşte sık diye öldürebiliyor. Ve ultisini çok doğru kullanmanı gerek. Aşırı zor bir ultisi var. Ya ultisi bir de fazla hasar veriyor ama kullanmanız çok zor. Ya çok zor kullanılıyor.
Bakın 700 hasar verebiliyorsunuz. Çok fazla hasarı olan karakter Blue'sunu almış Fanny. Neyse bilmiyor. Rahat. Yarım saattir bilmiyor dedik. Yap onu be. Yapsaydı ya ben de ölecektim ya da ikisi de ölecekti. Ya ben ölecektim ya da ay o da ölecekti. Rahat kesin o da ölecekti. Ama her türlü kill alacaktım. Neyse anlatamıyorum. Şu hasarı vurup gideceğim. 1, 2, 3. Tamam, rahat rahat gittik. Şu an Blue'suna bakalım. Üstte mi gidiyor, altta mı? Herhalde full bizim ormanda. Bizim ormancımız yok sanırım. Aynen öyle, yok. Rakibinki Fanny'nin. Fanny %100 bilmiyor. Çünkü orada ben iki defa öldürme fırsatı olan bir adam. Ultiyi göstereyim şöyle. Böyle böyle atıyorsunuz. 15 defa pasifi açıldığında ise pasifi nasıl doluyor? Karakterleri vurduğunuzda doluyor. Ona kadar dolabiliyor pasifiniz. Minyonlara ya da herhangi bir şey dolmuyor. Şöyle düz vuruşta doluyor mu onu merak ettim. Bakın pasifiniz adamı vurduğu gibi böyle bir bir doluyor. Sürekli hasar çok işinize yarıyor. Benim pasifim ona kadar doluyor. Herkesin pasifi yani. Hadi be, onu yemeseydik iyi olurdu da. Ah, kurtaramadım. Ya ultisi kullanılması cidden zor bu Hero'nun. Bu arada yan hesabımdayım. Nedeni şu. Ya benim bu hesapta 27.000 mi 39.000 mi ne birikmiş? 29.000 mi ne birikmiş? Kastım bugün sıralı maçlar falan attık bir arkadaşla. Öyle olunca parayı biriktirip ben dedim bu hesaptan videosunu çekeyim.
Bizim araba hiçbir şey bilmiyor ha. Bizim Blue'yu almış. Dur dur, yapar mıyım? Yapalım mı? Yapmak zorundaydım, bizim adam gidecek yoksa. Bir kişi üstte insin. Bizim Blue almış. İnanılmaz fazla hasar olduğu için bu karakterin. Lan kilimi çaldı. Orada şey yazdım. Video çekiyorum. Kilimi çalma. Hadi hadi hadi. Aniden hasar vurma. Aniden hasar vurma. Vurmadın, güzel. Bu arada bu videoyu tamamıyla hani kill olacak falan diye anlatmıyorum. Hero'yu tanıtıyorum daha çok. Bir de oyunda nasıl olduğunu, yani nasıl işlediğini. Bu arada MS girdi. Hero'nun çok fazla manaya ihtiyacı, mana ayakkabısı çıkıldığını gördüm ama çok yani işe yaradığını söylemiyorum. Herhalde mana ayakkabısı olmadan çok fazla bittiğini de öyle olduğunu zannetmiyorum. Çok bitmiyor yani manası. Ve <laughs> inanılmaz hasar verdi. Lan artık bir tane kill alayım doğru düzgün. Abi salsanıza bir kill. Allah rızası için düzgün bir. Çok güzel yere gittin ya. Şu rakibin Blue'sunu alalım ya. Bu el taktım, alacağım onu. Attı ultisini. Lan yanlışlıkla açtım onu. El alışkanlığı ultiye bastım.
Ultisi bayağı zor kullanımı ya. Bir dakika, ses var mı? Yok, herhalde bizim Blue'da olmalı. Ya da başka yerde. Blue'sunu da bekleyeceğim özellikle. Ya neden abi her zaman teslim ol, teslim ol. Abi boş yere gitme ya. Aldırmayalım. Dedim ben alırım hiç de yoktan. Kim aldı? Layla alsın, neyse sıkıntı yok. Bizim yok, sıkıntı yok. Rakibin Layla alsın ya da ben alayım fark etmiyor. Farina Blue'sunu alamadıktan sonra baya bir geri düşecek kesin. Zaten o Layla da öldü direkt. Şimdi bizim Blue'a gitmesin diye Blue'yu çalacağım. Ya baya kanser olmuştur ya. Benim Blue'um çalımda ben baya söverim. Tamam, adamın Blue'su da yok. Bizim Blue'da ben aldım. Artık baya sıkıntı olacak onun için. Blue'suz oynayamaz. Belki oyundan bile çıkartmayı başarırız. Abi bana ne kadar hasar vurdu bu. Yuh! Layla'dan bu yüzden nefret ediyorum. Çok hasarı olan bir karakter ve ölmüyor. Dur, adam ne çıkmış? Salak. Kasım pençesi çıkmamış. Var ya, Kasım pençesi çıktıktan sonra bir yer girmiştik sıralı modunda. Ben ne almıştım? Hilda almıştım sanırım. Neyse girdik, adam ölmüyordu. İnanılmaz fazla derece can çalıyor Asım pençesinden dolayı, bitmiyordu canı. Eğer onun çıksaydı şu anda biz ölüyorduk. Hani dayanamazdık. Adam hiç ölümsüz olurdu. Ses yok. Hemen şu Blue'yu alalım o zaman. Şu kenara geçersem güzel olur, güzel olur.
Yok. Biraz daha yaklaşsam, şuralara girsem mesela. Alanın hafif dışında kalıyorum, kaçar bu. İçeride değil ki. Alanı düzgün de kullanmak istiyorum. Tamamdır. Şurada kenarda pusacağım. Tamam, Layla yok. Ben şu Blue'yu alayım. Ya Hero'nun çok hasarı var. Çok hoşuma gidiyor. Ah, yanlış item çıktım. İlk başta bunu çıkmalıydım. Allah'ım, bundan mı korktunuz cidden mi ya? İnanılmaz fazla hasar yiyecek o şimdi. Bakın. Hop diye canı gitti. Bayağı bir hasar yedi. Bizden kaçtı mı o ya? Cidden kaçtı mı? MF girdi. Ama bende kaldı o kill. Şu parçayı tam tutturduk mu canı az zaten. Tamamdır. Bayağı beni öldürmüştü. Onun intikamını aldım. İyi, parçayı böyle bozar mıyım bilmem. Bozamam herhalde ya. Şöyle yapsam. Lan gelsenize, beni neden korumuyorsunuz? Dur şunu yapalım. İyi oyundu. Adam hem beni öldürecek diye geldi, kendisi öldü. Ah. Çok çok güzel bu hero ya. Bayılıyorum. En kısa sürede ana hesabımı, kendi hesabıma da alacağım. Bu yan hesabım dediğim gibi. En kısa sürede alacağım bu hero'yu. Çok hasarlı ve inanılmaz fazla güçlü. Ya ultisi zor olmasa ya da hani bir yürüme yapsak bozulsa çok güzel olur ama neyse. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın arkadaşlar. Son küçük bir şeyler daha göstereceğim. Ve videoyu yayınlarım. Keyifli oldu. Elimden geldiğince güzel geçti. Toplam 50 kule yok et.
Geçen maç MVP olmuştum ama gene de olsun. Oha, bizim Layla'mız bayağı iyiymiş. 14-0, 11-0. Biz de bir beğenelim onu. Kendinize bakın. Hoşça kalın.